Türk takımlarının Avrupa'yı tir tir titrettiği bu muhteşem geceden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Dinamo Kiev Fenerbahçe maçını izleyeceğiz. Başakşehir kazandı, lider şu anda. Sivasspor kazandı, lider. Pardon, berabere kaldı, lider bitirdi grubu. Trabzonspor kazandı ama konferans ligine düştü. Orada başarılı olacağına inanıyoruz. Şimdi Fenerbahçe'den galibiyet bekliyoruz. Lider bitirmesini umuyoruz Fenerbahçe'nin. Oo. Aman, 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 aman. Yap. Çok güzel. Kalbim ağzıma geldi ya. Bir de faul vardı öncesinde, onu da vermedi. Burada Enner Valencia'da faul var. Hadi. Hadi Enner Valencia. Valencia vur. El yok. Helal olsun be. Gerçekten helal olsun ya. Arda tartışmasız bir klas. Klasına yakışır bir pas. Enner Valencia şut denedi. Defansı geçemedi. Sekti. Arda gol! Arda! Arda, Arda, Arda! Gol işte be. Arda. Hadi Valencia. Valencia vur. Nasıl kaçar? Çok güzel geldik be. Çok güzel geldik be. İkinin habercisi bunlar. 2 gelecek. 2 2 2 gelecek. Hadi 2-0 girelim içeriye. Hadi 2-0 girelim içeriye. Çok iyi. Gelecek, gelecek, gelecek. İlk yarı olmasa da ikinci yarı gelecek arkadaşlar. Gelecek. Gol! 2 geldi. Gelecek dedim. Gelecek dedim. Gol işte bu. Bu 2-0. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı 5 dakika hariç Fenerbahçe'nin hakimiyetinde, Fenerbahçe'nin istediği şekilde ilerledi.
Dinamo Kiev İstanbul'daki maçtaki gibi kendi yere atıp atıp durdu ve sert oynadı. Her şey istediğimiz gibi Rennes 1-0 önde ama biz lideriz şu anda. İkinci yarı umarım her şey yine böyle güzel olur. İkinci yarıya geçelim. Aman abi, aman abi, aman abi, aman abi, aman abi Altay.
Altay.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Enner Valencia. Enner Valencia. Sigankov.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli. Dikkat, dikkat, dikkat. Oh. Kaçtı.
Arao.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Hadi, hadi vur. Vur Valencia. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl kaçtı bu? Devam ediyor pozisyon.
Ah! 3 olsa
Nasıl kaçtı bu?
offside de yok.
Çok güzel pas. Ara. Valencia kaçırdı.
Tek vuruş denedi Valencia. Ayak içi bırakmak istedi kaleci Burşan.
Kaçtı.
Bir gol.
Arda çıkıyor. Çok klas bir oyuncu. Türkiye'nin en büyük genç yeteneklerinden biri. Harika oynadı. Bir maç. Bir maç. Bir gol, bir asist. Efsane performans. Hadi Ferdi. Hadi Ferdi. Hoca sarı, sarı, sarısı var. Sarısı var. Sarısı var. Sarısı var.
Vardı.
Kırmızı geliyor.
Kırmızı çıkıyor.
Kırmızı geliyor.
Kırmızı kart. Dinamo Kiev 10 kişi. Kırmızı kart.
Lincoln
Burşan.
çok güzel vurdu. Az farkla.
Olduğu gibi.
Lincoln.
İşte Burşan böyle uzandı çıkardı. Serdar.
Serdar çok güzel pas.
Alioski bir kez daha. Alioski.
Alioski.
Alioski. Şimdi Ferdi.
Ferdi
Şut dışarıya. Ferdi.
dışarıya.
Ayak içi uzak köşeyi denedi. Dışarı gitti Ferdi. Maç bitti. Krakow'da maç bitti. 2-0 kazandık.
Ve maç bitti arkadaşlar. Fenerbahçe 2-0 gibi net bir skorla kazandı. Lider olarak tamamladı. Rennes 1-1 bitti. Yani Fenerbahçe puan farkıyla lider oldu. Ve bir üst lige, bir üst tura, orayı bir daha alalım. Ve maç şuraya şöyle.
Offside Samba Diallo. Top Altay'da zaten.
Maç bitti. Krakow'da maç bitti. 2-0 kazandı.
Ve maç bitti arkadaşlar. Fenerbahçe 2-0 gibi net bir skorla kazandı ve grubu da lider olarak puan farkıyla tamamladı. Çünkü Rennes AEK Larnaka ile 1-1 berabere kaldı. Trabzonspor'umuz düşmüş olabilir. Sivasspor, Başakşehir, Fenerbahçe bir üst tura çıktılar. Hepsi de lider olarak çıktılar. Türkiye gururla temsil ediliyor Avrupa'da bu sezon. Umarım daha daha iyi yerlere gelirler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki maçta Beşiktaş Galatasaray maçında görüşürüz. Bay bay.